Evet, şu an e, Kapalı Maraş Ordu Evi'nden çıktık. Kapalı Maraş'ın içerisinde ilerliyoruz. Ali Bey bizlere e, çevreyi anlatacak.
Şu anda Eylül ayındayız. Ee, hurma ağaçları meyve yapmış. Tabii e, uygun e, konumdaysalar.
Evet, şurada görüyorum.
Çünkü hurma ağaçlarından e, rüzgarın geliş istikametindeki erkek rolünü oynayıp diğerleri ağaçları tozlayarak meyve verir. O kendisi işte e, böyle bağlardaki koruk üzümler gibi olgunlaşmadan küçücük kalır. Ama tozlanmaya maruz kalanlar kocaman, şurada binanın sağımızda hemen en üst katında şurada büyük bir ağaç var. Bakın orada hurmalar olgunlaşmış.
Hah, gördük.
Onun dışında bin dokuz yüz yetmiş dörtte hayatın durduğu bu Maraş bölgesinde e, birçoğumuzun doksanlı yıllarda e, tanıdığı markalar daha o tarihlerde burada e, büyük mağazalarını açmışlar. Şimdi yol boyunca denk geldikçe ben sizlere onları göstereceğim. Mesela sağımızda Mazda var. Burası Mazda'nın showroom'uymuş. Şimdi burada da e, burası malum şeye açıldı. E, gezmeye sivil açıldı. Sağımızda Singer var Sevdiye Hanım.
Hı.
Singer'in köşe başı bir dükkanı var. Burada gördüğünüz gibi siviller şu anda geziyorlar. E, belli bir bölgesini tamamen açıldı. İşte çeşitli vasıtalarla e, tur olarak da dolaşabiliyorsunuz. Bisiklet kiralayabiliyorsunuz. E, bu şekilde geziyorsunuz. Şu anda Pertev Paşa Caddesi'ndeyiz. E, sol tarafımızda Pertev Paşa'nın anıt mezarı var. O şu anda girilmiyor. Sağımızda yine Grundig var. İşte hemen yanında Sharp markasını görüyorsunuz. <coughs> Yani yetmiş dörtte, Temmuz yetmiş dörtte hayat duran bir yerde geziyoruz. Karşıda görüyorsunuz burası şu anda Birleşmiş Milletler'in idari binası orası. E, malum seyahat sağımızda. E, malum kelimesinden sonra devam edeyim. Şu anda bulunduğumuz topraklar Kıbrıs adası dünyanın en uzun süreli ateşkesine sahip. bin dokuz yüz yetmiş beşte ilan edilen ateşkes hala sağımızda Honda var.
Honda.
Hala devam ediyor. Yani dünyanın en uzun süreli ateşkesine sahip bir yerdeyiz. Onun için de Birleşmiş Milletler e, o zaman ara bölge diye tabir edilen her iki tarafı birbirinden ayıran e, çizgi harita üzerine yeşil olarak çizildiği için hatta yeşil hat diye de geçer. Belli yerlerde bu yirmi beş otuz metreye varırken belli yerde beş altı metreye kadar varır. E, ve bazı noktalarda bu üç yeri aynı anda görürsünüz. Sağımızda tekrar Renault var.
Renault.
Bankalar hala Lombard diye o zamanın bankasıymış. Sağımızda kaldı. Ee, şu anda solumuzda kalacak olan bu kısımda hala hazırda gene güvenlik kuvvetlerinin kontrol noktalarından bir tanesi burası.
Karşımızdaki kiliseden sola dönünce çıkıyoruz.
Solumuzda Subaru var.
Kiliseyi de anlatalım.
Karşıdaki kilise e, iki bin dört Annan Planı ile beraber bakımları yapılarak Birleşmiş Milletler denetiminde e, yine şeye açıldı. E, ibadete açıldı. Belli dönemlerde gelip burada ibadetlerini yapıyorlar. Ortodoks muydu bu? Büyük çoğunluğu.
Katolik galiba burası.
Evet, Katolikler ama e, belli bir kısmı Ortodoks, Rusya'ya da bağlı.
Çoğunluk.
Fakat aynı zamanda e, solumuzda atamıza bir selam verelim. E, burada bir de üçüncü bir millet olarak Maronitler yaşıyor. Daha çok e, Çamlıbel bölgesinde, beş köyde e, varlar ancak şu anda iki köyde daha yoğun yani olabildiğince, ama bu son dönemdeki ekonomik kriz, sağımızda da bütün e, e, adadaki Türklere ve Türk askerlerine e, postaları taşıyan Türkiye postalarının merkez üssü var burada.
Fethiye'de galiba.
Karşımızda liman olduğu için limandan hemen buraya e, nakil ediliyor. Buradan da adanın diğer bölümlerine dağıtılıyor. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere.